Siz e, seçime az bir süre kaldı. Mitinglerdeki havayı ve seçim atmosferini nasıl buluyorsunuz?
E, mitingler Melek Hanım çok gergin geçiyor. E, biraz üslupta da doz aşıldı. Liderlerin üslubunda doz aşıldı. Zaten e, uzunca bir süredir kutuplaştırılmış olan toplum bu doz aşımı üslupla daha da bir kutuplaşmaya doğru itiliyor. Bundan kaygılanıyorum açıkçası. Televizyonlarda izliyorum. E, mitingler heyecanlı, zaman zaman e, yüksek dozda bir atmosferde yaşanıyor. Ama vatandaşta, sokakta, e, kentlerde e, henüz seçim havasını da göremediğimi söylemeliyim.
Evet, onu soracağım. Yani mitingler heyecanlı, oraya katılanlar o heyecanı yaşıyor ama e, dediğiniz gibi sanki seçime gitmiyoruz gibi bir hava var.
Çünkü e, vatandaş artık kendine sunulan bu siyasi e, yapıda umudunu yitirmiş gözüküyor. Ne olursa olsun kendi durumunun iyileşeceğiyle ilgili bir e, düşünceye sahip değil vatandaş. Öyle olunca da işte seçim atmosferi sokakta e, çok sakin bir şekilde yaşanır oluyor diye düşünüyorum. E, ama öylesine kıran kırana bir mücadele var ki siyasette, liderler arasında, partiler arasında o seçim meydanlarını bir ölçüde hareketlendiriyor. Aslında bu mücadele de dememek lazım. Siyasette mücadele çok doğal. Ee, doğru yollardan çözüme dönük bir şekilde siyasette mücadele olur olmalı. Ama şimdi artık e, siyaset değil de sanki bir, daha doğrusu mücadele değil de sanki bir iktidar güç savaşı var. Böyle olunca da her şey mübah hale gelmiş gibi. E, bu açıkçası beni tedirgin ediyor.
Bu seçim havası, bu üslup tartışması aslında uzun zamandır e, gündem başlıklarımızdan biri. Kılıçdaroğlu'na bakınca sakin biri gibi görünüyor ama meydanlarda havası oldukça değişiyor. Daha önce bu Bahçeli ile Başbakan arasında yaşanmıştı ama Kılıçdaroğlu'yla e, Başbakan arasındaki polemik ve o sert üslup devam ediyor.
Evet.
Bu seçimin yani olağan görüntüsü mü yoksa, yani bilmiyorum, biraz açsak istiyorum bu konuyu.
E, açıkçası algılamakta zorlanıyorum. Yani e, belli bir kesim vatandaş veya belli bir kesim e, siyaseti izleyen bu sertlik e, politikasını beğeniyor, alkışlıyor olabilir. Ama toplumun büyük çoğunluğu eminim ki sertlikten değil, çözümden yana, sertlikten değil ama kararlı adımlardan yana bir siyaseti tercih eder, ediyor. Ama ben de aktif siyasette olduğum dönemden çok iyi biliyorum. Ee, bana da ya biraz işte bir masaya yumruk vur, bir bağır, bir çağır denirdi çokça.
Zaman zaman gaza gelip yaptığım da oldu. Ama e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelmesiyle orada bir umut ışığı doğdu. E, toplumda bir umut oluştu. Ve Kılıçdaroğlu oraya gelirken sakin güç diye o sakin tavrıyla sevildi, beğenildi ve kitleler tarafından kucaklandı.
Evet.
O yüzden tabii meydanların havası farklıdır. Orada on binlerce insanın karşısında o coşkuda insan bazen heyecanlanır. Bunda e, bir sorun yok. Heyecanlanmak iyidir de ama heyecanı çok daha ileriye götürmek, üslubu başka bir yere taşımak e, ne kadar doğru olur onu bilemiyorum açıkçası.
Üslubu tutturmak.
Hele de bugün iktidar olan ve bugün ana muhalefet olan iki partinin genel başkanlarının bu sert atışması biraz önce söylediğim gibi bu toplumdaki kutuplaşmayı artırır kaygısındayım. Hatta o e, kutuplaşma ayrışmaya, kırılmaya doğru gidebilir kaygısındayım. Onun için e, bu toplum artık kendisine verileni alabilecek durumda. Sadece sertlikle politikanın e, bir yere götürmeyeceğini düşünüyorum.